Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Cümlemizden efendim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hadi Allah kabul etsin.
Eyvallah başkanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Çok şükür başkanım.
Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun. Benim benziyor sana zaten. Sana benziyor zaten. Allah kabul etsin. Tabii ki havanın güzel olmasıyla birlikte daha geniş katılımlı sokakta yapmış olduğumuz ilk iftarımız bugün. Yeni Mahalle, Sümer Mahallesi'ndeki hemşehrilerimizle bir aradayız. Tabii ki bu artık e, Kocasinan Belediyesi'nin etkinlikleri içerisinde klasikleşen bir etkinliğimiz oldu. Allah kabul etsin diyoruz öncelikle. Tabii ki gitmediğimiz mahallelerde de vatandaşlarımız bizden de bekliyorlar. İlla bizim mahalleye de diye ama hava şartlarından dolayı artık havanın güzel olduğu zamanlarda e, buna göre programlayacağız. Bundan sonrasında inşallah diğer mahallelerimizde de hemşehrilerimizle bir arada olacağız. Ramazan'ın bereketi, Ramazan'ın güzelliği, Ramazan paylaşmaktır diyoruz ya. İşte bu paylaşmanın herhalde en güzel örneği burada binlerce hemşerimizle beraber aynı sofrada e, iftar yapma, bunun güzelliğini paylaşmış oluyoruz. Ve e, eminim ki vatandaşlarımız da gittiğimiz her mahalledeki memnuniyet yüksek oluyor ki diğer mahalledeki hemşerilerimiz de bunu bizden istiyorlar. İnşallah sağlık içerisinde nice nice Ramazan'da da bir arada olmak nasip olsun diyorum.